S, A, ses kontrol. Deneme 1 2. Ses deneme. Radyo kontrol. Ses.
C, R, R.
إنهم والكتاب بذي الطول لا إليه المصير إلا الذين كفروا فلا ما يصفون العالمين. لله تعالى الفاتحة. صدق الله العظيم. الحمد لله Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve'fu anna veğfir lena ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Allahümme ec'al ni'metena daimen evladena ali. Selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la, eşhedü en la ilahe, eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Tabii hepimiz o kadar güzel duygular içindeyiz ki yani yıllarca 600 senelik bir mirasın temsilcileri olarak biz şimdi bir araya geldik. İnşallah bu belki ikinci, üçüncü şeylerimize bunun 3-4 katı daha fazla katılımlar olacak.
Yüzlerce yıldır birbirini hiç görmemiş insanlar düşünün. Anadolu'da böyle mozaik çok fazladır. Aşkale'den, Çayeli'nden, İstanbul'dan, Ankara'dan, Adana'dan bir araya geliyorlar, kucaklaşıyorlar, öpüşüyorlar, koklaşıyorlar. Bu arada da babama, amcama, dayıma benziyorsun diyorlar. Birbirleriyle kucaklaşıyorlar. Belki dilleri bile artık biraz farklı. Ama günün sonunda aynı havayı soluyan, aynı suyu içen mutlu insanlar birbiriyle beraber oldukları için. Anadolu bu mozaiği çok iyi bünyesinde barındıran bir mozaik. Anadolu'nun her köşesinde, inanın bana, soyadı Çomoğlu olmasa bile, soyadı Çomaklı, Çomoğlu, Çom, Çomu veya başka isimler olsa bile, birbiriyle akraba bile olmasa bu havayı soluyan insanlar eğer böyle bir ortamı yaşayabilirlerse görecekler ki bu Anadolu hepimize yeter, hepimizi mutlu etmeye yeter. Anadolu'nun biliyorsunuz bir lakabı da büyük annedir. Koca bir annedir. Anadolu öyle bir anne. Hepimizi bağrına basacak kadar büyük, kudretli, bereketli bir anne. Biz bugün o mutluluğu yaşıyoruz.
Çözüm sürecini de bence çok önemsiyoruz biz. Bu yapmış olduğumuz birliktelik, bu yapmış olduğumuz hizmet ona da katkı sağlasın diye biz bunu düşündük. Çünkü Malatya doğudaki bir ilimiz, Erzurum doğudaki bir ilimiz. Biz Karadeniz'deyiz, birçoğumuz İstanbul'da yaşıyor. Ankara'da yaşayanlarımız geldi. Biz ülkemizin ortak akıl etrafında yeniden şekillenen bu Orta Doğu coğrafyasında Biz bir katkıda bir nebze de bizim katkımız olsun, akraba olarak bizim katkımız olsun diye bunu gittikçe geliştireceğiz. Biz aslında Karadeniz Akıl Akil ekibini de davet etmeyi düşünüyorduk. Ama şu gezi olaylarından dolayı biraz durum değişti. Onun için kendilerine şey yapamadık, ulaşamadık, davet edemedik onları. Ama inşallah ülkemizin önümüzdeki süreçte daha güzel günlere hep beraber diyorum. Buna biz katkı sağlayacağız.
Diğer
Bizim bu süreçlere katkı sunmamız lazım ki Orta Doğu'da tekrar 600 yıl Suriye'de, Fas'ta, Lübnan'da ve Orta Doğu'da abilik yapmış bir milletin torunları olarak yine o abi rolünü bizden bekliyorlar. Biz küçük ölçekte bu işi başarırsak bu emin olun ki domino etkisiyle büyük ölçeğe gelecektir. Teşekkür ediyorum.
Zaten bu interneti herkes artık çok kullanıyor. Facebook, Twitter. Hani bu gibi sosyal paylaşım sitelerinde insanlar birbirlerini artık daha kolay bulabiliyorlar. İşte Facebook'ta birbirine ekliyor, insanlar o akraba o akraba ekliyor, oradan onu görüyor. Ve bu bir aslında bir zincir halinde büyüyor. Hani benim tavsiyem aslında sadece böyle mesela kutsal bir Ramazan ayında bu geceyi gerçekleştiriyoruz ama bence sık sık olmalı bu. Yani 2 ayda bir, 3 ayda bir, 4 ayda bir, sadece böyle özel günlerde bir araya gelinmemeli diye düşünüyorum. Tavsiyem yani sosyal paylaşım sitelerinde artık insanlar birbirlerini bir araya getirebiliyor. Benim de böyle bir tavsiyem olabilir. Hani artık mesela bizim Çomoğlu Derneği olarak bir sayfamız var. Herkes oraya yorumunu gönderiyor, oraya bir arkadaşlık isteği talebini yolluyor ve orada bir insanlar paylaşımda bulunabiliyorlar.
Sosyal paylaşım sitelerinin bu ailenin fertlerini bir araya getirme noktasındaki katkısı ne oldu sizce?
Katkısının çok büyük olduğunu düşünüyorum babamdan ötürü. Çünkü babam da sürekli Erzurum'daki akrabalarla, işte Adana'daki akrabalarla sürekli Facebook üzerinden bir iletişim haline geçiyor. Bence çok çok büyük bir katkısı var ki benim babam 53 yaşında bir insan. Hani çok fazla bilgisayar kullanma konusunda çok başarılı olmamasına rağmen hani o bunun hayatını bu kadar etki ettiyse bence gençlerin bunu daha çok sık kullanıp hani bizden sonraki nesilleri, şu an kendi neslimin bunu kullanarak daha çok daha yoğun bir şekilde bir araya gelebileceklerini düşünüyorum.
Bir soru daha.
Yıllarca babalarımız bize Çomoğlu sülalesinin Aşkale'de, Adana'da, Darende'de değişik yerlerde bulunduğunu söylerlerdi. Ama o zaman ciddi iletişim araçları ve ulaşımlar el vermediği için 40-50 sene bu hasreti bekledik. Son zamanlarda teknolojinin gelişmesi, Çayeli'ndeki Çomoğlu sülalesinin okuyup ülkenin ücra köşelerine gidip onlarla karşılaşması ve dediğim gibi ciddi iletişim araçlarıyla girip Çomoğulları aramamız böyle bir kaynaşmaya sebep oldu.
Tanımadığımız, hiç bilmediğimiz isimlerini değil, orada bir akrabalarımızın olduğunu da bilmediğimiz kişiler Ile beraber burada yeniden bir kaynaşma oluyor, tanışma oluyor.
Buranın kızıyım. İstanbul'da kaldım kaç senedir. Memlekete geldim, çok mutluyum. Hele burayı böyle görünce çok mutlu oldum. Ben Çomoğullarındanım.
Kaç
Zaten iftara katılmak için geldim ben. 13 saatlik yolu teptim de geldim. Şu anda da çok yorgunum ama hani buranın mutluluğu yetti. Yani o yorgunluğumu bastırdı buranın mutluluğu gerçekten.
Birlik ve beraberliğe her zamankinden daha fazla muhtaç olduğumuz şu günlerde bir ailenin bu kadar yüksek bir sayıda bir araya gelmesi, öylesine huzurlu, hoş bir ortamın oluşmasıyla alakalı bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Ya bu mutluluğun her aileye nasip olmadığını düşünüyorum. Yani Türkiye'de sayılı ailelere nasip olacak bir mutluluk. Yani her taraftan gelen insanlar, her meslekten, özellikle de iftar, Ramazan günü iftarda buluşmak gerçekten mutluluk verici. İnşallah devamı da gelir yani.
Şimdi bizim ailemiz Osmanoğullarıyla birlikte Orta Asya'dan Türkiye'ye göç etmiş Çom, sonradan Çomoğulları adını almış bir aile. 600 yıllık geçmişi biliyoruz. 600 yıla kadar dedelerimizi bir fiil sayabiliyoruz. Tabii bize intikal eden. Bunlar Diyarbakır'dan, Orta Asya'dan Halep üzerinden Diyarbakır'a geliyorlar. Diyarbakır'dan bir kardeş Malatya'da kalıyor. Diğer iki kardeş buraya geliyor. Erzurum'a. Erzurum'dan Bayburt'a göçüyorlar. Oradan bir kardeşi Rize Çayeli'ne geliyor, bir kardeşi Erzurum'a dönüyor. Ailemizin şeyi bu. Yani
Bugün ailenin sayısı ne kadar?
bugün ailenin sayısı aynı soyadını taşıyan Türkiye'de yaklaşık 8.000 nüfusa sahip bir aileyiz. Fakat soy isimleri değişen birçok ailemiz var. Ama soy ismi Çomoğlu olan, Çomaklı olan, Çomoğlu, Çom, Çomaklı olan 8.000 aile var. Bu süreç geçen yıl, işte şöyle diyeyim, iletişim kanalları ne kadar geliştiyse ailemizin birlikte olması, birbirine tanışması da o kadar güzel oldu.